Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz bugün neler yaşayabilirsiniz? Bunları soracağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım. Bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak da enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Saygı duyulmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bugünkü his yüklememiz hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren Theta Healing sistemiyle, tekniğiyle yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Bunları soralım. Kurt metaforu olarak geliyor. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren dedi. Evrensel enerji kartı stratejik yaklaşımlar, cesaret, dürüst bir tutum sergilemek, güçlü ve enerjik hissetmek dedi. Ee, bugün enerjisinde aklınızdaki kişi daha çok böyle mantığını ön plana aldığı, kendi çıkarlarını düşündüğü bir süreçte diyebiliriz. Çıkarları için hareket eden, eyleme geçen bir aklınızdaki kişi var bugünün enerjisinde. Ee, çünkü ikilemleri var. Bazı konularda netleşmesi gerekiyor, karar alması gerekiyor. Özellikle sınırlarla ilgili, sınır koymakla ilgili, sağlıklı sınırlar koymakla ilgili bazı ikilemleri var aklınızdaki kişinin. Ee, burada karar vermesi gerekiyor ve nasıl karar vereceğini çok da bilemeyen enerjilerde. Biraz güvenle ilgili sıkıntılı durumlardan geçmiş olunabilir. Güven duygusuyla ilgili ee, burada ciddi bir ikilem içerisinde, kararsızlık içerisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Bir kart daha geldi. Onu da alıyorum hemen. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugün enerjisinde hayatında neler oluyor dediğimizde. Şimdi burada kupa onlusuyla beraber güvenli bir beraberlik, güvenilir, güvenin hissedildiği, mutluluğun hissedildiği, böyle gerçek manada bir aile olabilmekle ilgili bir karar aşamasında olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi değnek sekizlisi de geldiği için değnek sekizlisi yeni başlangıçlardan bahseder bize. E, beklenmedik e, gelen haberlerden bahseder. Bu noktada aklınızdaki kişinin evlilikle ilgili, tamamlanmakla ilgili, güvenilir bir ilişki içerisinde olmakla ilgili e, bazı beklemediği haberler almış olma ihtimali var. E, ya da bu konularla ilgili bazı düşüncelerinin olduğunu da söyleyebiliriz. E, keder ve elem kartı.
Şimdi burada özellikle e, böyle ilişkisi tam böyle güzel gidiyorken, e, belki tamamlanma aşamasına doğru gidiyorken bazı sıkıntılı durumlar ortaya çıkmış olabilir. İlişkinin içerisinde beklenmedik haberler, ortaya çıkmaması gereken bazı şeyler ortaya çıkmış olabilir ve bu durumda ilişkiye zarar vermiş olabilir. Ee, bu yüzden şu an enerjisinde, bugünün enerjisinde o e, aslında mutlu olabilirdim. Aslında güzel bir beraberlik, güzel bir evlilik, iyi bir hayatım olabilirdi dediği aşamada e, bu duyguların, düşüncelerin kafasına döndüğü bir durumun içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Neden bu durumu e, yaşadı dediğimizde de e, Aşıklar kartıyla beraber yorgun hissetme, nazar ve yıldız düşüklüğü. Şimdi burada e, gerçek aşkla ilgili ya da sevgiyle ilgili bazı korkuları olabilir. E, daha önceki geçmiş zamanlardaki ilişkileriyle ilgili bazı ön yargıları ya da yıpranmış durumları olabilir aklınızdaki kişinin. E, bu, çok fazla bunu söylemem. Sürekli takip eden arkadaşlar bilir ama e, sanki birazcık böyle bir negatif bazı şeyler e, yapılmış olabilir gibi diyebilirim. Herkes için tabii ki geçerli olmayacak kolektif bir açılım ama nazar ve yıldız düşüklüğüyle beraber geldiği için de şöyle diyebilirim. Sanki hani bazen deriz ya basireti bağlanmış. Ee, sanki bu noktada geçmişteki bazı durumlarla ilgili ya da kişilerle ilgili ya da kişilerin yaptığı bazı negatif enerjiler e, aradaki ilişkiyi negatife doğru dönüştürmüş olabilir. Buraya bir kart alacağım ya. Yakın geçmişte ne olmuş? Ne oldu? Ee, şöyle söyleyebilirim. Samimi, net bir başlangıç yapılma isteği içerisinde olunmuş olabilir. Ee, Tılsım dokuzlusuyla beraber burada gerçekten böyle birçok şeyi halletmiş, hayat arkadaşı olarak görünebilecek bir partnerle karşılaşmış olabilir aklınızdaki kişi ama kılıç üçlüsü burada üçüncü kişilerin dahil olduğu bazı durumlar ortaya çıkmış diyebilirim. Ee, ve burada istemeden de olsa ilişki yıpranmış e, ya da bitme aşamasına doğru gelmiş diyebiliriz. Burada bu kartlarla beraber e, tekrar söyleyeyim, kolektif bir açılım. Herkes de tabii ki uyumlanamaz. Herkes de tabii ki uyumlanamaz ama burada birçok kişinin e, illa bunu büyü müyü o tarz bir şey gibi düşünmeyin ama karşıdaki üçüncü kişinin yapmış olduğu negatif enerjilerin e, ya da e, örneğin siz bile böyle biri çıktıysa işte eski eşi olabilir, eski sevgilisi olabilir vesaire vesaire. E, bu kişinin e, Aklınızdaki kişiyle arasındaki bağı düşünüp negatif e, korku çalıştırdıysanız, negatif böyle hayaller kurduysanız öyle söyleyeyim. Kötü senaryolar daha doğrusu, kötü senaryolar e, kurduysanız eğer bu senaryolar gerçeğe dönüşmüş olabilir. Umarım anlatabildim. Çünkü her düşünce, her e, şey enerji olarak sisteme aktarılıyor ve korku da yüksek bir, e, yani aslında enerji olarak sevgi, mutluluk frekansları daha yüksek kuvvetleri ama e, negatif enerjiyi çok çabuk buna e, gardımıza indirdiğimiz için çok fazla düşünmeye geçtiyseniz eğer bu negatif enerjiyi çalıştırmış olabilirsiniz. Hemen geçiyorum. Şimdi bu durum neler getirebilir sizin hayatınızla ilgili, e, aklınızdaki kişinin hayatıyla ilgili bu yaşadığı durumlar. Şimdi değnek dokuzlusuyla kendini böyle dışlanmış hissettiği, yalnız hissettiği ve çok ciddi yorgun hissettiği bir süreç olacak yakın gelecekte. Ee, özellikle sadakat ve güvenle ilgili size yaşattığı şeyden dolayı e, çok üzülecek diyebilirim. Vicdan yaptığı bir durumun içerisinde olacak ve burada şeyi hissettirdi. Sanki ya yapmamam gerekiyordu. Yani yapılması, e, bu arada belki de en son yapılması gereken kişiydi. O dediği bir durumun içerisinde kimse yapılmasın tabii ama. Şimdi bu size nasıl yansıyacak bu durumlar? Şimdi e, bu durum size nasıl yansıyacak dediğimizde e, manevi anlayış getirecek size öncelikle. Bazı konularda daha net olmaya başlayacaksınız. E, bilgelikten bahseder, bilgiden bahseder e, Gaia kartı bize. Ve bu noktada artık daha net bazı şeyleri görmeye başladığınız bir süreç olacak. Ee, ve burada hayallerinize odaklanmanız gerektiğini, daha çok böyle istemediğiniz şeylerdense istediğiniz şeylere odaklanmanız gerektiğinin farkına varacaksınız. Ve e, anma kartıyla beraber de geçmiş duyguların tekrar ortaya çıkmasından bahseder bize. Bir kart daha alacağım. Ve bu duyguların ortaya çıkmasıyla beraber burada şifanın ortaya çıktığı bir süreç olacak. Ee, özünüzle tekrar bağlantı kurduğunuz ve şifayı hissettiğiniz bir süreç gelecek size. Bunu şöyle söyleyebilirim. Örneğin yaşadığınız durum, güvenle ilgili bir sıkıntı oluştuysa eğer, e, burada güvenle ilgili neden bunu yaşıyorsunuz? Bunu sorguladığınızda e, ya da korkularınızı çok, e, yani şöyle diyeyim, İşte ben de bunun olmasından korkuyorum dediğiniz ya da korkarak aklınıza gelen şeyleri yaşadıysanız eğer, e, burada korkuların sebebini, neden korktuğunuzu, En kötü ihtimalle ne olabilirdi? Yani her türlü korkuda aslında bunu sormamız gerekiyor. En kötü ne olabilir? Bu olursa ne olur? Bunu sordukça, devam ettirdikçe, işte mesela yalnız kalmaktan korkan biri ya da mesela aldatılmaktan korkan biri diyeyim, daha güzel olur örnek olarak. Ee, şimdi aldatılmakla ilgili bir korkusu olan biri daha en kötü ne olabilir? Aldatılırsan ne olur? İşte karşındaki kişiyle ilişkin bozulur mesela. Ee, hayallerin yıkılır, işte üzülürsün vesaire. Sonra ne olur? İşte üzüldün diyelim, ne olur? Daha sonra ne olur? İşte kötü günler geçiririm. Sonra işte toparlanmaya çalışırım, şifalanmaya çalışırım. Sonra, sonra böyle sürekli en kötüsünü bulmaya çalışırsınız. Yalnız kalırım, işte şöyle olur, böyle olur. En altta bulduğunuz sebep sizin bilinçaltınızdaki korkunuzun sebebidir. Ee, orayı bulduğunuzda, orayı şifalandırdığınız takdirde, kök inancı şifalandırdığınız takdirde buradan kurtulmuş, özgürleşmiş olursunuz, arınmış olursunuz ve çok güzel hayat, hayatınıza çok güzel enerjiler akar. Hemen devam ediyorum. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir, bunlara bakalım. Bir kart eksik almışım. Almayacağım. Şöyle alalım. Bir tane daha alayım dedim ama almayacağım. Şimdi bugün hayatınızda neler olabilir? Deve metaforu geldi. Sabırlı, olgun, mertebe sahibi olan, liyakatli, mülayim tabiatlı. Ee, güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego ve baba figürü geldi. Sıkıntılı süreçlerden geçtiğiniz e, çok net. E, arı ruhuyla beraber tatlı ödüller alacaksınızlar. Ve sıkıntılı, canınızı yakan bazı durumların içerisinden geçmiş olabilirsiniz ama bunlar sizi ilerletmek, geliştirmek adına yaşadığınız şeylerde. Bunun farkında olduğunuz bir süreçte olacaksınız. Gücü ve başarıyı, aydınlanmayı hissettiğiniz bir gün olacak. Belki daha önce çok sabırlı biri olmayabilirsiniz ama artık böyle çok net sabırı, sabırlı olduğunuz bir süreci başlatmış oluyorsunuz. Bunu çok rahat hissedeceksiniz. Özellikle ben, benim sınavım sabır diyen arkadaşlarım için. Burada şefkatli, güzel, böyle duygusal bir haber alacak olabilirsiniz. Böyle bir enerjiye geçecek olabilirsiniz. Bunun yanı sıra böyle hoşunuza giden bir olay gerçekleşecek olabilir. İyi niyetli olarak birinden yardım alacak olabilirsiniz bugünün enerjisinde. Ee, en net olarak da şunu söyleyebilirim. Aktif enerji tılsım altılısı geldi maddi telaşelerle beraber. Burada e, özellikle korkularınız varsa, maddiyatla ilgili sıkıntılarınız varsa burada bir yardım alacak olabilirsiniz. Birinden yardım gelecek olabilir size. Ee, ya da burada maddi telaşlarınızla ilgili ya da maddiyattaki sıkıntılarla ilgili neyi yanlış yaptığınızı anladığınız, e, bunun bilgisine e, kavuştuğunuz bir gün olabilir.
Güzel geldi burası. Alma verme dengenizi e, sorgulamanız gerekiyor. Ben burayı ilişki olarak almadım. Burası sanki iş hayatı ya da e, çalışmıyorsanız bile gelirlerinizle, gelirlerinizle alakalı. E, ve alma verme dengenizin e, sorgulanması gerekiyor. Burada e, çok verici biri olabilirsiniz. Parasal para olarak da çok fazla veriyor olabilirsiniz. İşte biri borç istiyordur, veriyorsunuzdur. Karşılığına, yani borcun e, geri alınmasıyla ilgili, size geri iade edilmesiyle ilgili sorunlar yaşıyorsunuzdur. Vesaire vesaire. Böyle sorunlar varsa eğer, burada artık net aydınlanmaya kavuştuğunuz ve e, hatta insanların istemeden koştuğunuz e, yardımlarınız varsa, insanlara yardım istemedikleri halde bile koşturduğunuz şeyler varsa bunları yapmamanız gerektiğinin farkına vardığınız bir gün olacak diyebilirim. Alma verme dengesi genel olarak her konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, ama özellikle burada sanki birazcık fazla verici olmak da sizi maddiyat olarak da biraz zorlamış ve bunu sorgulayıp anladığınız bir süreç olacak. Ee, en büyük sebebi ne bunun dediğimizde, e, ortak işlerle ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. E, beraber yapılan işlerle ilgili. E, burada biraz böyle kendi hayatınıza hem iş hayatınızda e, çok denge kuramayan yapıda biri olabilirsiniz. Hem iş hayatınızda hem de özel hayatınızda. Denge kurmayla ilgili sıkıntılarınız olabilir. Alma verme dengesinde bahsettiğim gibi. Ee, burada şöyle bir şey de var. Çok fazla sevginizi sunan biri olabilirsiniz. Sevgiden kaynaklı bazı şeyleri görmezden geliyor olabilirsiniz. Bunların karşılığını mesela örneğin çalıştığınız yerde arkadaşınızı çok seviyorsunuzdur, çok e, vericisinizdir. Onun görevi olan bir şey olsun ben yaparım diyorsunuzdur. E, hep sizden gidiyordur ama bir yer gelir o dengeyi siz bozduğunuz için, bakın karşı taraf değil siz. Siz o dengeyi bozduğunuz için bu sefer durum şuna döner. E, karşı taraf hem kendi işini yapmaz hem de size ne saygı duyar ne de e, yapmasaydın der. Yani bir şey söylediğinizde de bir şey beklediğinizde de böyle nankörlük yapar, öyle diyeyim. Aslında nankörlük değildir yaptı ama biz onu nankörlük olarak algılarız. Aslında o bize ters verir. Ee, böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz e, yakın geçmişle ilgili. Ya da mesela aile hayatıyla ilgili bile olabilir. Birazcık böyle fazla verici olduğunuz için karşılığını biraz sıkıntılı olarak size dönmüş olabilir. Bunların artık bitmesi gerektiğinin farkına vardığınız bir süreç geliyor ama güzel. Ee, birazcık böyle korkularınızla yüzleşeceğiniz bir süreç olacak. Bilinçaltınız sizi çok zorlayacak. Ee, çünkü şöyle mesela dengeye gelmeye çalışacaksınız ama e, mesela birine yardım etme isteği sizi fazlasıyla böyle içten huzursuz edecek. Ama bir tarafınız da diyecek ki yapmamalısın. Ya da kendi göreviniz olmayan bir şeyi e, sevdiğiniz kişilere çok verici olmayı durdurmanız gerektiğini söyleyecek bir tarafınız. Diğer tarafınız da diyecek ki sen bunu yapmazsan seni sevmezler.
Senin yanında olmazlar, yalnız kalırsın, şöyle olursun, böyle olursun. Sizin artık bilinçaltınızdaki o kodlamaya göre e, o zorlama gider. E, o tür konuşmaları hemen kesin atın, dinlemeyin. Bilinçaltınızdaki korkularla yüzleştiğiniz, e, kendi özünüzde kavuştuğunuz, kendinizi bulduğunuz bir süreç sizi bekliyor. Ama çok net şöyle söyleyebilirim. Hayatta belki kayıp ve bitişler olacak hayatınızda ama bu size huzur ve mutluluk getirecek. Bazen de, e, bazen değil hep öyledir. Hayatta e, evrensel yasalar öyle bir işler ki bir şeyin e, değişmesi için o alanın boş olması gerekir. E, hayatınızda boşluklar oluşturmazsanız eğer her alan için e, yenisini alamazsınız. Su, su gibi düşünün. Suyun, su dolu bir bardağa su koyduğunuzda fazlasını alamaz. Öncelikle ya siz içindeki o diğer eski suyu ya da işte daha önce içinde bulunan maddeyi çıkaracaksınız ki orası boşalacak. Sistem boşluğu sevmez. Boş olan her şeyi e, doldurulması için enerjiler çalışmaya başlar. Bunu şöyle söyleyeyim, daha net anlayabiliriz sanırım. Bu arada bir, iki ve üç olarak kart belirleyin lütfen. Şöyle söyleyeyim, mesela enerji çalışmaları yapılırken ee, örneğin sarkaçta bir şifa çalışması yapıyoruz diyelim. Bir enerjiyi boşaltacağız. Negatif enerjinin boşalmasını istiyoruz. Kişide, evde, ortamda ya da bir eşyada. Ee, bu çalışma yapılırken önce oradaki negatif enerji boşaltılır. Ama o boşaltma işleminden sonra da oraya e, boşaltılan alana güzel enerjilerin yüklenmesi için işte örneğin negatif enerjileri boşaltmayı talep ederiz. Daha sonrasında da boşaltılan bu alana e, pozitif enerjilerin, aşkın, huzurun, mutluluğun, keyfin yüklenmesini talep ederiz. E, çünkü oraya boşalan enerjiyi siz e, istediğiniz frekansta bir enerji yüklemezseniz eğer, e, boş bırakırsanız yani orayı daha doğrusu oraya her türlü pozitif enerji de gelebilir, tekrar negatif de gelebilir. Ama siz oraya pozitif enerjiyi doldurduğunuz anda oranın enerjisi pozitif olarak kalır. O yüzden e, hayatınıza da güzelliklerin gelmesini istiyorsanız negatif ve kötü olanları çıkarmalısınız ki o alanlara güzellikler gelebilsin. Bir saçın arkadaşlarım. Gerçek hazineler arkadaşlar ve ailedir. Uzun süredir bu kart çok çıkıyor. Bazılarına mesaj. Yardım isteğinde de melekler herkesi koruyan göksel varlıklardır ve periler meleklerden yardım istemenin zamanının geldiğini söylüyor.
E, melekler de ya işte bugün hep evrensel sistemlerden gidecek galiba. E, öyle güzel bir sistem var ki meleklerden yardım istemediğiniz takdirde özgür iradeden kaynaklı size yardım edemezler. O yüzden e, isteyin. Rabbimden isteyin. Sistemden isteyin. Tanrı'dan isteyin. Nasıl adlandırıyorsanız hiç fark etmiyor. İsteyin versin. İsteyin vereyim diyor. İsteyin. Yorulursam kendime yaslanırım dedim. İkiyi seçen arkadaşlarım. Sihirli nimetler. Her ne yaşıyorsanız büyülü peri kutsamaları size yardım ediyor. Periler başkalarını da kutsayabileceğinizi söylüyor. Yalnız olduğunuzu hissediyor olabilirsiniz. Özellikle ikiyi seçen arkadaşlarım. Ama yalnız olmadığınızı bilin. Üçü seçen arkadaşlarım. Başladığın yeri boş ver. Önemli olan bitirdiğin yer. Bu kart da çok çıkıyor. Sihirli ağ geçidi. Bilinmeyene doğru yola çıkmak cesaret ve güven ister ancak en büyük ödüllerin olduğu yer burasıdır. Geriye bakmadan cesurca ilerlemenin zamanı geldi. Güzel. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizi sistemin kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. His yüklemesi için de yorumlara evet yazarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.